Ben yine Bowl'a başlıyorum. Oğlum az önce olanı gördünüz mü chat? <laughs> Selamlar arkadaşlar hepinize. Normalde bildiğiniz gibi Twitch'te yayını açıyordum ama bugün YouTube'a özel bir video çekmek istedim. Öncelikle size bazı soruların cevabını vereceğim. Genelde yayınlarımda da videoda çok söylenmiyor ama genelde yayınlarımda en çok gelen soru abi hangi komplar kuvvetli, abi tier listler ne vesaire gibi birçok soru soruluyor arkadaşlar. Bunların cevabını vereceğim. Ben Solos Gang adlı kullanıcının da yapmış olduğu bir tier listi kullanıyorum. Bu açıklama, yani nereden ulaşabileceğinizi linkte görebilirsiniz. Linke koyacağım açıklama kısmında. Bu nasıl bir şey peki? Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada tier'lara göre ayrılmış hangi kompların kuvvetli olduğu. Hatta tıkladığınızda size nasıl dizilimi yapacağını ya da hangi itemlara vesaire falan hepsini gösteriyor burada. Kaçta arayacağınızı, hangi hero'lara hangi itemlara iyi gidileceğini, hatta daha da birazcık daha ilerletelim. Hangi roundlarda kaç damage yenileceğini, arama costlarını, her şeyini gösteriyor arkadaşlar burada. Kesinlikle öneririm. Özellikle yeni başlayanlar için çok kullanışlı olacağını düşünüyorum bunun. Ben de kullanıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz kesinlikle likelamayı ve kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu gelişimde çok yardımcı oluyor benim. Bu şekilde o zaman yeni bir oyuna geçelim. Ve eğer bu şekilde videoların da devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yeni bir oyuna geçelim. Evet arkadaşlar. Çekim 1500 falan galiba şu an. 150 LP kaybettik. Neden? Çünkü benim salaklığıma. İlk videoyu çok güzel bir video yapmıştık. Onu meğer şey yapmamışız. Görüntü yokmuş abi. Hah tamam okey. Bu sefer de kaydı alıyormuşum. Direkt onu kontrol ettim. Bow başlangıcı. Severim bow başlangıçlarını. Ver bana bow. Genel olarak 8'e bas. Legendary koy oyunu. Biz de uyacağız buna. Zerot öyle kuvvetli. Yapabiliriz. Dursun. Lissandra verme ne olur. Alayım bari, öyle tutarım. Ne gelse başıma Lissandra'dan geldi. Almayacağım. Vallahi almam. Sopa varsa Guinsoo'yla Sunfire. Yani Sunfire yapmam daha mantıklı ya. TF2. Thresh'i kesin alacağız. Gold TF'i ikilemeyeceğim. Gold bir bakalım mı ya buradan ne çıkacak?
Ben bir Venker'i güzel gidebilir ama. Tamam. Direkt full gold çıktı. Hatta bir dakika. Anam tam level alacaktım da. Burada bir level basalım.
Every web a master.
Büyük risk alıp aslında hepsini satıp seçilmişe mi yatırsak gibi bir düşüncem oldu. Sonra vazgeçtim bu düşünceden. Dümdüz devam edeyim abi. Maokai'yi koyalım. Elise o kadar kuvvetli olmuyor. Hatta Teemo koysam daha iyiydi burada. Katarina bulmuş. Jarvan bulmuş. Güzel. Elise Keeper açmış. Adam güzel başlangıç yapmış. Burayı nasıl alırız ki? Burayı alamam ki ben. Alıyor muyuz lan? Lan? Oy, aldık burayı. Son tık aldık. Son tık. Son tık. Warlord Garen. Katarina da geldi.
I smell
TR Garen'i geri mi dönüyor? Düşünelim. Dönüyor. Bow var, zırh alırız buraya. Katarina güzel çünkü. Güzel unit. Bu da mı Warlord? Yok, bu Sharpshooter'mış. Niye Hex yapmış lan hemen? Ve niye herkese Katarina var? Garen alır burayı. Garen var ya, yok eder, yok eder. Nidalee girmeyecek buraya. Diana girebilir ama. Bir level alalım. TF ne kadar vuruyor? Vurmuyor. Level'da en azından 10 golda çıkarım. Hem de Assassin'i açmış olduk. Ama Katarina'nın en önemli itemları arkadaşlar Hextech ve QSS. Yani o ikisini bulmadan birazcık zor olacak ama. Güzel, burayı da aldık. Ve full win gidenlere vurduk. Benden başka win streak giden yok şu an. 5 level'a geçeceğim. 10 gold'dayım. Çok güzel. Kompumuz da hafif oturmuş gibi. Yani kılıç falan kalmayacak zaten. Kalabilirse bize, yani zırh kalırsa çok iyi olur ya. En azından erken titan yapmak her zaman başarıya götürür. Kılıç zor. Kritik de zordu.
Zırh alma. Güzel. 3 paralık zırh aldık. Bu çok güzeldi. Hızlı item birleştirelim. Şimdi burada item şeyden düşeceğiz değil mi? Ön taraf sağlam. Kolay ölmez. Kindred'da ekstra DPS kaynağı oluşturalım. Buralarda komple alalım. Dursun. Bu ne? Bu adam direkt şey item, bu direkt şeyi hazırlıyor kendine. Warwick'i hazırlıyor. Warwick bulursak bu arada tutacağız arkadaşlar. Yani vermeyeceğim adamlara. Oynamasınlar. Adamlar benim bak Katarina'mı tutuyor. Win alması çok güzel oldu ama keşke diğer Warlord'lar da gelse. 9 Warlord gibi bir şey yapmayacağım. 6 Warlord'a çıkacağım. Genelde Warlord'u Keeper'la oynuyorlar. Ama Diana'dan iyi oldu da kesin. Şey açılır mı diye bakıyorum da Fortune da açabiliyorum aslında. Fortune batağına da girilmez. Yok yok. Aman diyeyim yok. Bu ne oğlum? Herkeste Katarina var. Dalga mı geçiyorsunuz lan benimle? Acaba yok, Fortune gitmiyoruz. Yok yok. Dümdüz Warlord'u koyduk abi. Jhin. Şimdi arkadaşlar burada şey karakterlerine, Warlord karakterlerini sahaya sürüyorum ki win olarak sayacağı için stack kazansın. Kaybediyormuşum değil mi? Şu Jhin'i de alalım. 5 level'da Jhin Talon geldi. Herkese nasip olmaz. Ama bir boka da yaramayacak bizim. Ne geldi? Yani bu da bir işime yaramıyor. Bu hiç işime yaramıyor. Kılıç işime yarar işte bak. Bu güzel. Sopa bulduk mu Hex'i de tamamladık. Vay.
Who needs a beat down?
Ben burada level basarım ya. 6 Warlord'a çıkarım ben burada. Assassin daha önemli bence Katarina için.
6 Warlord kuvvetli. Özellikle tam şu aşamada, yani early aşamada millet daha bir şey yapmadan 6 Warlord bayağı kuvvetli. Hem can veriyor hem AP AD veriyor. Şuna baksana Katarina. Burayı alamayabilirdim belki. Kata bir döndü, yok etti burayı. Nidalee hiç girmeyecek zaten. Zin yerine de bu arada Zin carry de Zin erkenden çok gelirse Zin carry de gidilebilir diye düşündüm de. Güzel, Katarina'nın da stackleri full artık. Baksana şu an 1200 vuruyor. 160 AP'si var, AP item'i yok. Hızlı level gideceğim bu arada. Direkt Fast 8 olacağız. Bak 6 Warlord, bak bura tamam değil mi? 8 olduğumuzda Yone 2, Kayn 2, Azir 2 bitti. Bitti bu kadar. Oyun bu yani çünkü. Jarvan ikileyebilsek güzeldi ya. Of güzel, ölmeden önce ultisi bayağı iyi iş yaptı. Artık Katarina'nın dönmesi lazım ama. Güzel. Şunu da bir türlü satamadık ha. Satıp golda çıkacağım bir dönem olmadı. Kazanırsam satarım. Bu sefer de kaybedeceğiz değil mi? Sopa bize kalır mı? Bakalım. Mesela bu sopa alacak mı? Bu kritik alacak bu adam. Bu da sopa almaz. Bu da almaz. Bunun götü rahat durmayabilir. Bu alabilir belki. Yok, bu da almayacak. Tamam, sopa alan bir insan olacağını düşünmüyorum ya. Bu eni tehlikeli ama. Alamayabiliriz burayı. İkisi birden aynı anda dönmesi lazım. 50'ye çıktık sonunda. Yani gördüğüm kadarıyla kimse sopa istemiyor. Yani bu sopanın bana %100 kalma ihtimali çok yüksek. İlk gidiyor değil mi sopa? Ya baktım kritik istiyorlar falan çünkü hani. Bak kritik yok. Ya yine de almazlar sopayı. O derece yani. Sopa giderse ne yapacağız? Yok ama baktım yani sopa isteyen yok. Bu adam istiyormuş yani sopayı. Niye istiyor lan sopayı? Gözyaşı falan istesene bu. Bu adam ne gidecek? RFC falan vermiş. O da bilmiyor bence ne gideceğini ha.
Ben burada 7 level'a basacağım. Basacağım abi.
Into battle with hearts aglow.
Bak maymun araması. Gördün mü? Koy Azir'i. Koy Ezreal'ı. Buna biz maymun araması diyoruz. Olayı şu. Maymun gibi arıyorsun yani. Bir tık basıyorsun. Aatrox'u da koyabilirdik belki. Azir olsa çok daha tabii fena olurdu ama Ezreal da kuvvetli bir unit. Gittiğim adama bar vuracağız.
Next time, run.
Hem winstreak'imizi korumak için yaptık bunu. Hem de dediğim gibi maymun araması. Pyke'ı hala göremedim. Ne? Katarina 2 level mi olacak? Burada maymun araması yapmıyoruz abi. O bir kere olur çünkü. Normalde Keeper açılırdı da Keeper oynayan var mı? Yok. Katalar salınmış mı? Salmıyor hala adam. Salar mısın kardeşim? Fortune'ın bozdurmayı mı bekliyor? Ne yapıyor? Bu adam sıkıntı. Bu adam yenebilir belki bizi. Yani 3 level Wukong şu an bir tık tehlikeli ya. Mojlu mojlu. Yok attı be. Bitti winstreak. Burayı da alsak çok tatlıydı ya. Tam bir kaymağını yerdik. Bekleyelim, 8 hatta 9 oyunu olur bu. 96 yandayız. Bir kata 2 level'a bakar. Kayn 2 geldi. Riven geldi. Ez istiyor muyuz? Dursun bunlar. Kayn koyacağım ama şimdiden stack alsın. Yani Warlord Kayn yapabiliriz. Ortadan bir tane Warlord item'ına bakar. Blue gelirse Kayn'a. C kime? 8 level'da slow roll arayabiliriz. Ama bu kataya bir şey vermek lazım ya. Bu ne oğlum, herkes... Şu an herkes basıyor abi, arıyor şu an. Daha kurtlardayız. Aslında kurtlardaydık ya. Çok erken davrandım da. Bilemedim. Bir tık riske atmak istemedim ya. Normalde QSS olurdu da riske atmak istemedim. Ortadan gözyaşı alıp Kayn istiyorum.
Level basabilirim. Bir tık arayacağım. 10'a kadar arayacağım ama. Son arayış. Kata 2 güzel.
Let's dance.
Gold'da bunu satacağız. Ölmüyordu ha çar. Şimdi Azir lazım. Azir'i ikileyeceğiz. Azir 2, Ezreal 2 oynarım. Yani kompa hiçbir şey gerek yok. Tabii ki de mavi kayn. Level'da bu arada bunu satacaktım, unuttum. Bir kez daha aradım. Pyke geldi sonunda. Pyke'ı şundan dolayı seviyorum. Alan stun'ı vurduğu için, yani alan CC attığı için işime yarayabiliyor Pyke. Ve Pyke'ı almamızın sebebi de Assassin'ler arkadaşlar spellleri kritik damage atabiliyor. Yani Katarina'nın ultisi çok daha fazla vurabiliyor. O yüzden alıyoruz. Güzel çizdi Pyke. İşte QSS bu yüzden lazım. Ama fark etmedi.
Next time.
Katarina döndürdü, aldı. Bekleyelim yani 8'iz, yalandan şey atmasını bekleyeceğiz. Legendary atmasını bekleyeceğiz. Gözyaşını istiyorum. Kayn gözyaşı çok kuvvetli. Item elimize tutmamaya çalışacağız. Belt alabilirim. Belt mi alsak, sopa mı alsak? Sopa alacağım ya. Spot'la gelirse belki 2 das kaçarız. Hazır Riven da var. Bir de 4 gold yani.
Purge the unjust.
Jarvanları alalım. Dursun, belki üçleriz. Luden, bu arada Luden Pyke çok kuvvetli. Yani Luden Pyke kuvvetli oluyor. Şu Pyke'ı da alalım. Yine Winstreak'e girdik de. Şu bir tık sıkıntı ya, bu adam güçlü. Bunu nasıl alırım da bilmiyorum da. Çok şey, çok oynadım. Çok bu tarafa yöneldik. Adam sağda çıktı la bu seferki. Bu adam ölür. Bu adam önce Katarina'ları ararız. Neyin stun'ı yedik biz? Jinx'in mi? Güzel stun attı.
Katarina yok ediyor ama. Hop 2 kata daha. Hadi bakayım kata 3 geliyor. Kata 3 ile alırız. Komple yok ederiz. Jarvan 3'e gerek kalmaz. 9'a gideriz. Bu oyun zaten 9'a gideceğiz de. 8'e bir tık erken basmış olabilirim hani. Bu sıkıntı bir adam. Bu kuvvetli. Bu da kuvvetli. Tamam, Katarina en azından Wukong'a yakın oynuyor şu an. Güzel. Aldık. Adam Winston'ı da aldık böylelikle. 3 level olursa zaten yok ederiz. Jarvan da 3'e gidiyor. Yani olursa olur. Zor bir şey yapmayız. Blue Rabadon kuvvetli olur Kayn için. Direkt Warlord item atabilir. O da güzel. 2'dir Aatrox geliyor ve ben alamıyorum. Bunu bir tık sağ tarafa böyle komple şöyle bir kaydıralım. Ne var? Peki Blue geldi, güzel. Blue ama yani şu çok kötü ya. Bu ne? Guinsoo geldi. Lilia. Boş. Guinsoo. Ya bu item en iyi kime gider biliyor musun? Azir'e çok iyi gider bu item. Ama Azir yok. Tamam, Azir geldiğinde Zin'i çıkaracağım. O yüzden şimdilik Zin'e verdim. Oha. Bu neymiş lan?
Sleepy time. Sleepy time.
Bu arada Kayn güzel döndü. Çok güzel döndü Kayn var ya. 10 numara oynadılar. 10 numara oynadılar. Tam bir YouTube özel videosu şu an. Riven'ı alalım dursun. Yani Riven'ı bu arada oynamak zorunda da değilim yani. Ezreal 2, Yone 2 koyarım bir tane de. Biter gider. Hala kimse ölmedi ama 5-2'de. Dileniyorlar. Bu ne oğlum? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Adam zar zor çar koydu la. Vallahi zar zor çar koydu. Kesin ben bununla eşleşeceğim garibim ya. Yok. Bu kim? Oo, bu kuvvetli. Ama bu da üçleyememiş Aphelios'u. Bir de itemları da doğru değil.
Yine de alıyor mu? Ah be. Canlar çok fena. Katarina'nın birazcık daha devam etmesi lazım dönmeye. Jarvan'ı alıp bir tık aradım. Niye bilmiyorum. O yüzden bir daha aradım. Şey bulamadım. Aa, kata buldum. Güzel.
Fear I smell.
Tam 9-9 abi. Sakin olalım, 9'a gidelim. Hiç satmayalım. Şu an hiç satmayalım. Sadece bir lose aldık. Olabilir böyle şeyler. Item ne istiyoruz? Warlord item istiyorum. Kayn'e çok güzel gider Warlord item'ı. Yoksa Kayn'e item alacağız yani. QSS olur, G olur, Spell Crit olur.
Sleepy time.
Hay Sleepy Time'ına ya. Vallahi o kadar kıl oluyorum ki şu hero'ya. Katarina dönüp dönerse yok, kurtarmadı.
Sleepy time.
Kayn 2 lazım artık. Bu ne oğlum? 2 elde 30 damage yedik. Spell Crit var. Şu da güzel bir item. Bakalım ne kalıyor. Bu arada Hex'te kalırım ya. Hex, Hex, Hex istiyorum ben. Kayn'a Hex. Blue'su da var. Ölmez o Kayn. Ölmez ölmez. Hex, Hex. Direkt Hex. 2 level Kayn'la yok ederiz. Bu arada yani board'umuz kuvvetli falan değil yani bizim. Bakacak olursak. 9'a gidelim abi. Şuranın sonunda 9'a basarız rahat bir şekilde. Gold'umuz hali hali yeter, bir de ararız. Burada bir şey yanlışını çok yapıyordum ama. Mesela atıyorum Garen satıyordum. Warlord bir şeyler yani aslında bunu yapabilirim lan hala. Bir tane Azir bulsam, bir Garen bul. Yok ya, gerek yok, gerek yok. Var. Ama 9 level seçilmiş bulsak. Bunu düşünelim. Bunu düşünelim. Vyvez'in niye 1 artık ya? Niye hala 1? Şu QSS olmadığı için o kadar CC'ye maruz kalıyoruz ki. Buna bak. 1000 tane CC yedik galiba. Tamam, 3 level olursa buraya eritiriz de. Eni falan gelirse tutalım. Yone geldi, alalım. Adam Yone ekledi lan. Bekleyelim, sakin, sıkıntı değil. Bir tık kuvvetler ama, bir tık kuvvetler. Adamda 2 tane Yone var. Ha. Adam Yone üçlüyor lan. 2 tane 2 level Yone var adamda. Lüksün böylesi.
Güzel. BB bu sefer yok etti. Durduramadık bunu. QSS olsa işte çok rahat olacaktı. Ama Allah'tan QSS'lik bir item da gelmiyormuş bize. Şimdi herkes harcadı parasını, biz harcamadık. Sıra bize geliyor. Ah, Riven'ı ikiledik. Hadi bakalım. Şimdi ne isteyeceğiz? 2 level Kayn isteyeceğiz. Şunları üçlemek isteyeceğiz. Ezreal 2 isteyeceğiz. Azir 2 isteyeceğiz. Ya da Yone 2 isteyeceğiz. İlk ölen kim burada? Şu an için Vi ve Xin. Ama ilk de ölmesine gerek yok. Hemen tek yiyip ölmesin de. Oğlum burada arayalım ya. Tamam, Jarvan'ı üçledik. 9'a gidersem bulamazdım çünkü o Jarvan'ı. Yani Kayn okey de hani istediğimi bulamadım ya. Tatmin etmedi. Şimdilik buna verelim. Bunu çıkaracağız. Azir'i de bulamadık. Kötü roldü. Vallahi hiç iyi bir rol değil de. Jarvan bulduk o kadar. O hepimizi öldürür o yöne. Kayn da 2 değil. Bu ne lan? Zin ikiledim ha. İyi ver ikileyelim bari, dursun abi. Aha Azir geldi. Tamam Vi'yi satalım o zaman. Şeyden emin miyim peki? Riven'dan emin miyim, Riven oyunumdan? Riven'ı illa oynayacak mıyım? 4 Keeper da çıkılabilir.
Sleepy time. Beautiful.
Katarina döner mi? Vallahi kurtarmıyor ya. Aa, Kata 3 ol artık. Kayn 2 oldu. Güzel. Kayn 2 iyi. Kata 3 olur musun lütfen ya? Olmuyor chat.
Burayı alırım. Şöyle yapmam lazım ama. Tamam. Kayn'ın şuraya gidip burayı direkt teklemesi lazım Kayn'ın. Tek bir ünite vuracak. Derken Lee Sin girdi bir anda araya. Öldük lan. Oğlum VV yok etti. Yok hiçbir şey yapmadı. VV 12k DPS atmış. Neyse. Abi denedim en azından. Denedim arkadaşlar. Yani Kata 3 olmadı. Kata 3 olsa belki çok farklı şeyler olacaktı ama bulamadık bir türlü Kata'yı. Umarım keyif almışsınızdır videoyu izlemekten. Ve bu en azından YouTube özel videoları gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Kanalı beğenip videoyu like atmayı da unutmayın. Görüşürüz o zaman. Hepinize mutlu pazartesiler diliyorum. Ama siz salı günü izleyeceksiniz. Bay bay.